Herkese merhaba. Bugün hepimizin hayatının tam merkezinde yer alan ama belki de üzerinde en az düşündüğümüz konulardan birine, yani ücret meselesine odaklanıyoruz. Karl Marx'ın meşhur eseri Kapital'den yola çıkarak aldığımız o maaşın ardında yatan sır perdesini aralayacağız. Bu soruya vereceğiniz cevap muhtemelen çok net. Aylık maaşım, saatlik ücretim gayet basit. Peki ya size bu basit görünen sorunun cevabının aslında içinde yaşadığımız ekonomik sistemin en temel mekanizmalarından birini, bir sırrı gizlediğini söylesem? Gelin bu sırrın ne olduğunu birlikte keşfedelim. Şimdi en temelden başlayalım. Gündelik hayatta ücret dediğimiz şey emeğin fiyatı olarak karşımıza çıkıyor. Yani belli bir süre çalışıyorsunuz ve karşılığında belli bir miktar para alıyorsunuz. Bu hepimizin deneyimlediği son derece somut bir gerçek. Tanım bu kadar açık ve net değil mi? on iki saat çalış, karşılığında diyelim ki yüz birim para al. Klasik iktisatçılar da meseleye tam olarak buradan yaklaşıp emeğin bir değeri olduğunu, bir fiyatı olduğunu varsaydılar. Ama Marx tam da bu noktada durup bir dakika diyor, burada mantıksal bir sorun var. İşte burası işlerin biraz karıştığı, bulmacanın başladığı yer. Eğer bir metanın, mesela bir sandalyenin değeri onu üretmek için harcanan emek miktarıyla ölçülüyorsa, o zaman emeğin değerini neyle ölçeceğiz? İşte bu soru klasik iktisadı bir mantık tuzağının içine çekiyordu. İşte Marx'ın ortaya attığı ve bütün denklemi değiştiren o meşhur soru bu. Düşünün, bir malın değerini ölçmek için birim olarak emeği kullanıyoruz. Peki birimin kendisinin değerini nasıl ölçeceğiz? on iki saatlik emeğin değerini yine on iki saatlik emekle mi ölçeceğiz? Cevap tam olarak bu. Yani anlamsız bir tekrar. Bir şeyi kendisiyle açıklamak gibi bir şey bu. Ki bu bize hiçbir yeni bilgi vermiyor. Felsefede buna totoloji deniyor. Yani aslında bir cevap değil, bir cevapsızlık hali. Ve Marx'ın vardığı sonuç da tam olarak bu. Bu düşünce tarzı bir çıkmaz sokak. Bizi hiçbir yere götürmüyor. Demek ki sorun en başından beri emeğin değeri diye bir ifadeden bahsetmemizde. Peki bu bulmacanın çözümü ne? İşte tam bu noktada Marx o devrimsel ayrımı yapıyor. Diyor ki işçiler aslında emeklerini satmazlar, satamazlar da. Çünkü emek, yani çalışma eylemi, siz o eylemi yapmadan önce var olan bir şey değildir ki satılabilsin. İşçinin sattığı şey çok daha farklı. Bakın bu ayrım bütün meselenin kalbi. Emek, yani fiilen çalışma eyleminiz ile emek gücü, yani sizin çalışma potansiyeliniz, kapasiteniz, bunlar tamamen farklı şeyler. Siz işverenle anlaştığınızda sattığınız şey o an yaptığınız iş değil. Sattığınız şey belirli bir süre boyunca, mesela günde sekiz saat çalışma yeteneğinizdir. İşte buna Marx emek gücü diyor ve bu tıpkı diğer mallar gibi alınıp satılabilen bir metadır. Peki madem emek gücü de bir meta, bir mal, bunun değeri neye göre belirleniyor?
Diğer her mal gibi onu üretmek için toplumsal olarak ne kadar emek gerektiğiyle. Yani sizin ertesi gün tekrar sağlıklı ve dinç bir şekilde işe gelebilmeniz için neye ihtiyacınız var? Yiyecek, barınak, giysi, işte emek gücünüzün değeri kabaca bunları karşılayacak kadar. İşte bu emek ve emek gücü ayrımını anladığımız an, ücret sisteminin asıl sırrı da yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Çünkü ücret dediğimiz şey bu alım-satım işleminin gerçek doğasını ve en önemlisi de kârın kaynağını gizlemek için mükemmel bir kamuflaj aracı. Gelin iş gününü ikiye bölelim. Diyelim ki on iki saat çalışıyorsunuz. Belki de ilk altı saat içinde kendi emek gücünüzün değerini, yani size ödenen ücreti karşılayacak kadar değeri ürettiniz bile. Marx buna gerekli emek zamanı diyor. Peki ya sonraki altı saat? İşte o altı saat kapitalist için ürettiğiniz ve karşılığını almadığınız artık emek zamanıdır. Kârın doğduğu yer tam da burasıdır. Ve ücret sisteminin dehası ya da Marx'a göre sihri işte burada devreye giriyor. Ay sonunda size on iki saatlik çalışmanız için tek bir maaş yattığında o ilk altı saatle son altı saat arasındaki ayrım tamamen görünmez hale geliyor. Sanki çalıştığınız her dakikanın, her saniyenin karşılığını almışsınız gibi bir yanılsama yaratıyor. Karşılığı ödenmemiş emek, ödenmiş emek kılığına giriyor. Peki bu temel ilişki pratikte hangi biçimlerde karşımıza çıkıyor? Marx bu durumu ifade eden iki ana ücret biçimini analiz ediyor. Zamana göre ücret ve parça başına ücret. Zamana göre ücret, yani saatlik, günlük veya haftalık maaş, en bildiğimiz, en yaygın olanı, bu, emek gücünüzü belirli bir zaman dilimi için sattığınızı en net gösteren sistem. Ama gizli bir yanı var. Günlük ücretiniz sabitken iş gününün bir saat uzatılması aslında sizin saat başına düşen gerçek ücretinizi düşürür. Fazla mesai de işte bu karşılıksız emek süresini daha da uzatmanın bir yolu haline gelir. Gelelim parça başına ücrete. Bu ilk bakışta daha adil gibi duruyor, öyle değil mi? Ne kadar çok üretirsen o kadar çok kazanırsın. Ama Marx'a göre bu tamamen farklı bir sistem değil, sadece zamana göre ücretin çok daha kurnazca dönüştürülmüş bir versiyonu. Bu tablo aradaki farkları çok net gösteriyor. Zamana göre ücrette emek süreyle ölçülür ve bir denetime ihtiyaç duyuyor. Ama parça başına ücrette emek üretilen ürün miktarıyla ölçülür. Bu da denetim ihtiyacını ortadan kaldırır. Çünkü işçi daha fazla kazanmak için zaten kendi kendini denetler ve en önemlisi kendi emeğinin yoğunluğunu kendi kendine arttırır. Ve bunun kaçınılmaz bir toplumsal sonucu var. Parça başına ücret, bireysel performansı öne çıkardığı için işçiler arasında acımasız bir rekabet yaratıyor. Herkes daha fazla kazanmak için daha hızlı, daha yoğun çalışmaya başlıyor.
Bu da uzun vadede genel verimliliği arttırırken ortalama ücret seviyesini aşağı çekme eğilimi gösteriyor. Marx'ın bu güçlü sözü, parça başı ücretin nasıl yeni sömürü katmanları yaratabildiğini çok iyi özetliyor. Mesela bir usta işçi parça başı bir işi alıp sonra bu işi kendi yardımcılarına daha düşük ücretle yaptırarak aradan kar elde edebiliyor. Yani sistem işçiyi işçiye kırdırabiliyor. Bu meselenin bir de uluslararası boyutu var. Marx, daha verimli, teknolojisi daha gelişmiş bir ulusun aynı sürede daha fazla değer yarattığını söylüyor. Bu rakamlar çarpıcı. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'deki bir işçi, Fransa'daki bir işçiye göre çok daha fazla iyi ile çalışıyor. Yani çok daha yoğun ve verimli çalışıyordu. Bu da ülkeler arasındaki nominal ücret farklarını açıklayabiliyor. Ama unutmayalım, daha yüksek nominal ücret her zaman daha yüksek gerçek ücret, yani alım gücü anlamına gelmez. Ve bütün bu analiz bizi bugüne, günümüzün karmaşık çalışma dünyasına getiriyor. Bir uygulama üzerinden paket taşıyan kuryelerin, internetten proje bazlı iş alan serbest çalışanların olduğu gig ekonomisi çağında biz tam olarak ne satıyoruz? Emek gücümüzü saatle mi, teslim edilen paket başına mı, yoksa tamamlanan bir görevle mi? Belki de ücretin sırrı sadece biçim değiştirerek varlığını sürdürüyordur. Bu eski kavramların, bu yepyeni çalışma biçimlerini anlamada bize nasıl ışık tutabileceği bence üzerine düşünmeye fazlasıyla değer.